Demokratik bir toplumda, hukuk devletinde mutlaka, yani toplumda bir hukuk hassasiyeti, hukuk devleti hassasiyeti olsa çoktan olması lazımdı.
Hı hı.
Ama e, yıllardır konuşulan bir konu fazla da gündeme getirilmiyor.
Evet.
Çünkü Türkiye korku imparatorluğunda yaşıyor. Bazı davalar açılıyor. Yargı <laughs> bir kamu görevlisinin, bir cumhurbaşkanının diplomasının e, kişisel bilgi olduğu şeklinde, böyle saçmalık olur mu ya? E, Türk milleti ülkeyi yönetecek adam seçecek ama diploması var mı yok mu o gizli bilgi. Böyle böyle saçmalık olmaz. Tabii e, yani A K P'liler de biliyor diplomanın e, var olup olmadığının şüpheli olduğunu.
Hı hı.
Ben kamuoyuna hatırlatayım, iki bin on beş seçimleri önceydi galiba. E, biz e, Liberal Demokrat Parti'de Erdoğan'ın Erdoğan'la üniversite yıllarında en güzel anılarını anlatıp ispat edecek üniversite sınıf arkadaşlarına büyük bir ödül taahhüt ettik.
Hı hı.
Maalesef kimse çıkmadı ortaya. Erdoğan'ın sınıf arkadaşları üniversiteden bir tane bile çıkmadı. İkincisi, bir çağrı daha yaptım.
Evet.
Erdoğan'a, bu ekonomist Erdoğan'a hangi hocası öğrettiyse faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur diye çıksın ortaya. Lan ben öğrettim desin, onunla bir tartışalım, ekonomistler olarak tartışalım dedim. Bir tek hocası yine ön plana çıkmadı maalesef. Ama e, bakalım Yüksek Seçim Kurulu e, na Erdoğan hangi diplomayı verdi, onu paylaşacak mı? Yoksa gizli bilgidir diye paylaşmayacak mı? E, o da zaten şaibelerden bir tanesi olarak kalacak.